Gidecek misin?
Yani sen kalmamı istiyorsan kalırım.
Sen ister misin? Kalmak yani.
Yani bana soruyorsan ben her zaman senin yanında kalmak isterim. Hatta işe bile gitmeden sadece şu koltukta oturmak isterim.
Hı.
Ben o kadar özledim ki seni. Yani senin yanında olup, seni görüp sana dokunamamak o kadar zordu ki benim için.
Benim için de öyle. Burak, ben seni çok üzdüm. Sinirimi senden çıkardığım için, öfkemi kontrol edemediğim için çok özür dilerim. Sadece benim için çok zor bir zamandı.
Biliyorum Yasemin. Yani şu an <clears throat> bana bir şey açıklamak zorunda değilsin. Bu süreçte ne kadar üzüldüğünü, nasıl zorluklar çektiğini en iyi ben biliyorum senin.
Sinirimi hep senden çıkardım. Belki ne bileyim içten içe ne dersem diyeyim beni bırakmayacağını bildiğim içindi. Ya da nasıl davranırsam davranayım beni affedeceğini bildiğim içindi, bilmiyorum.
Ne yaparsan yap, seni sevmeye devam edeceğimi bildiğin için. Bunları biliyorum Yasemin. Zaten insan sevdiğine kızarmış. Onun yanındayken şımarırmış. Bütün bunları bildiğim için hiçbir zaman senden vazgeçmedim. Beni ne kadar itersen it yine de senin yanında olmaya devam ettim. Bu bundan sonra da böyle olacak.
Teşekkür ederim. Gerçekten. Bu aşka sen sahip çıktın. Ben düştüm, yolumu kaybettim ama sen hep direndin. Şu an birbirimizin gözlerinin içine bakıyorsak bu senin sayende. Ama söz veriyorum sana. Ben de senden asla vazgeçmeyeceğim Burak. Ne olursa olsun.
Bir an önce yarın olsun istiyorum. Birlikte hastaneye gidip herkese bağıra çağıra biz Yasemin'le barıştık, biz geri döndük demek istiyorum. Ne oldu?
Ya acaba yani herkese söylememiz şart mı?
Ya niye duyurmayalım ki? Kimden neyden çekineceğiz?
Yok yani birinden çekindiğimizden değil de annemi daha yeni kaybettim ya. Sanki mutlu olmak hakkım değilmiş gibi geliyor.
Saçmalama Yasemin. Yani asıl senin hakkın. O kadar çok üzüldün ki asıl sen mutlu olmayı hak ediyorsun. Lütfen rahatla biraz. Olur mu?
Rahatlayamam Burak. Kardeşim sürekli aklımda. Mine benimle gelmedi.
Ya o daha çocuk Yasemin. Çocuk. Hem hayat devam ediyor ve bütün bunlar da hayatın bir parçası.
Sen bunca zaman hep başkaları için yaşadın. Öyle hareket ettin. Ama artık kendin için yaşamanın da zamanı geldi. Hem bizim mutluluğumuzu kim yargılayacak ki? Ne senin ailen ne de benim ailem. Yoksa sen Kerem'den mi çekiniyorsun?
Kerem'den mi? Kerem'den niye çekineyim ki?
Ne bileyim yani bizim ilişkimize sevinmeyecek bir tek o geliyor aklıma.
Burak yapma Allah aşkına. Kerem benim arkadaşım. Yaptığı şeyleri asla ödeyemem. Ama biz sadece arkadaşız, ne olur anla bunu. Bak Kerem senin de arkadaşın. Ve Kerem çok iyi bir insan.
Yasemin ben şu an bunları konuşmak istemiyorum. Ne olur. Bak biz ne yapalım biliyor musun? Ben yine bu gece burada kalayım. Biz yine seninle sarılıp uyuyalım. Sonra sabah uyanıp el ele hastaneye girelim. Dostumuz, düşmanımız kimmiş görelim.
Ya Burak. Ya gerçekten.
Tamam tamam şaka yapıyorum. Gerçekten şaka yapıyorum. Günaydın.
Günaydın.
Ne kadar güzel bir sabah bu böyle ya. Öldüm mü ben yoksa?
Burak. Kullanma o kelimeyi.
Tamam, özür dilerim. Tamam ya, sözümü geri alıyorum kızma. Biliyor musun? Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar huzurlu bir şekilde uyudum. Ve bu kadar mutlu uyandım.
Ben de.
Beni bir daha hiç bırakma olur mu?
Sen de bir daha hiç gitme olur mu?
Asla.
Hadi kalk, geç kalacağız.
Haklısın.